Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hayat Survival'ın ikinci bölümünü çekiyor. İkinci bölümünü çekiyor. Arkadaşlar, geçenki videom nedense çok fazla izlenmiş. 10 like'da gelmesi gelecek demiştim. 10 like gelmiş. Yine yırtamadık ya. Yine yırtamadık ya. Neyse arkadaşlar, ben de hemen çekeyim dedim. Öyle. Neyse, çok uzatmadan. Aa, dur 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 dur. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı lütfen ama lütfen unutmayın. O kadar video çekiyorum ben ya. Boşuna mı çekiyorum bunları? Boşuna mı? Neyse tamam arkadaşlar, çok uzatmadan geçelim videomuza. Evet arkadaşlar, en son maden yapacaktık. Maden bulamamıştık. Öyle, o yüzden kendi altımıza kazıyorduk. Şu anda maden bulamazsak kendimi öldüreceğim direkt. Bakın. Meşalem yok. Kömürüm var. Ha, meşale var. Şimdi bakayım bir şey daha. Aa. Bak bu kötü oldu işte bak. Benim meşalem kötü oldu bu işte bak ya. Heh. Arkadaşlar yamacı almadım. Yamacı neden diye sorarsanız çok fazla alıyor ya. Çok gereksiz alıyor, çok fazla alıyor bir de. O yüzden bu videoya yamacı almadım. İşte biz devam edelim. Şimdi bakalım altımıza kadar meşalemiz varmış ama çok az varmış. Öyle koy. Öf, lava düşerse ne olacak ya? Öf. Ben lava düşeceğimi de zannetmiyorum. Meşale koyacağım. Çok az meşalemiz varmış. Kömür lazım. Kömür bulmamız lazım. Bir madene düşecek şöyle güzel bir tane. Benim demirim var mı? Var. Ben bir kalkan yapayım kendime. Şöyle hemen. Allah. Abi buraya açılıyor. Neyse arkadaşlar. Hop. Kalkan. Geldi mi? Geldi. Şu kaskı da yapsam mı ya? Ya yapayım gitsin be. Zaten full zırh olacağız neredeyse. Bir maden bulalım. Ben full zırhın iki tane zırh yapabilirim. Of ya. Şey yok. Hı, tamam. Önümü göremiyorum ya. Göremiyorum ya. Göremiyorum ya. Göremiyorum. Kömürüm bile yok ya. Ben niye girdim madene be ya? Dur ben şöyle bir şey yapayım. Dur şimdi. Dur. Ben bunu yapayım. Bununla bir ocak yapayım ben kendime. Ocak. Tamam. Eğileyim, bunu da koyayım buraya. Bunu açayım ben. Odunlar ısıtınca bir şeyler oluyordu sanki.
Şimdi 3 tane odun gelince odun kömürü oluyor. Tamam. Dur şimdi bir de ne yakıt olarak ne ekleyebilirim? Çubuk ekleyebilir miyim? He, oldu, yanıyor. Hem ışığımız da oldu. Allah. Gerçekten hayatta kalıyoruz. Odun kömürle yapılıyordur inşallah meşale. Yapılamıyorsa yandık. Arkadaşlar bu videoya 50 like geldiğinde kardeşimle birlikte, hatta 40 like olsun. Hadi sizin için 40 like yaptım. Kardeşimle birlikte çok özel bir video gelecek. Tamam mı? 40 like bak çok bir şey değil ya. Ha bu kadar mı? Ama basıyor be abi. Neyse bakalım. Çubuğum yok. Ha yapılıyor yapılıyor, çok iyi. Tamam, 4 tane meşalemiz oldu. Biraz daha alayım ben şuradan odun kömürü. Hadi be, hadi be. He, son. Tamam, dörtlük. Yeter diye düşünüyorum. Yeter yeter, niye yetmesin? Hadi be, hadi be. Biz de maden yapacağız. Ya. Of. Oh. Neyse şu bakırları kiyeyim ben de. Bakırlar da ne işimize yarayacaksa. Canım sıkıldı diye bakır kırıyorum ya, yemin ederim. Hadi. Bu sefer oldu. Bu sefer oldu. Hadi. Hah. Oldu. Bir dakika. Sesi ver. Madene geldik arkadaşlar. Yakınlarda maden var. Zombi sesleri geliyor. Ben şunu bir 11'e kapayım. Tamam. Dur şimdi arkadaşlar, sesi açmak zorundayım. Sesi açmak zorundayım. Biraz sesli konuşayım. Şu an biraz sesli konuşacağım. Ben şöyle kazayım. Şimdi bir anda düşersek. Ben onları vereyim. Benim demir botum yok. Ben ve giymiyorum. Oha, ben bu demir botu nereden çıkarttım? İyice yakınlaşıyor gibi. Aynen bak lan.
Koştu gibi. Oo, elmas buldum lan. Oha, şansa bak. Oo. Ha. Lan. Bir dakika bir dakika. Şimdi ya altında lav varsa ne yapacağız? Çok iyi lan. Çok iyi elmas buldum. Tamam, şimdi kazabilirim. Altında lav yokmuş. Ama çok iyi, çok fazla buldum. Bayağı şans bu yalnız. Kur kur kur. Kaç tane elmas çıktı? Bakayım. 8 tane çıktı. Elmas eşyaları geçiş yapabiliriz ama elmasları yapamayız. Bu nasıl bir şans? Bir de eksi birlerdeyim he. Nasıl olabiliyor bu ya? Arkadaşlar harbiden bu nasıl şans be ya? Madene girer daha yeni yeni girdik ya. Daha bir sakin. Nasıl çıkarttım ölmesi ben? Oy. Lan her gördüğüm elmas zannediyorum ben. Bayağı geliştik şu an. Gelişmiş gibi olduk. Elmasımız var şimdi. Bir dakika ya. Bakayım arkadaşlar. Aa, Roblox çalışıyor. Şey modu. Nasıl? Torch of Dynamic Light modu. Neyse. Şunu bir koyalım yerine de. Çok iyi ya. Bir sürü elmas da bulduk. 8 tane hem de. Elmas kılıç, elmas balta, elmas kazma. Üstüne bir de elmas kürek yapabiliyorum. Ama elmas kürek yapmıyor. Aa, demir de bulduk. Çok iyi. Oha. Altıma kazıyorum sadece ve demir elmas buluyorum. Neyse, demir çok bir şey değil ya. Başka bir şey de yok. Tamam da. Ya bizde nasıl bir şans var ya? Hep sizin sayenizde ha. Vallahi herhalde like attınız. Ama atın bak arkadaşlar. 8 tane elmas bulduk. Bir de demir bulduk biraz. Onun şerefine like atın. Ve abone olun. Ya delireceğim bak. Elmas zannediyorum var ya. Dur burayı da kırayım da içim rahat etsin. Hı. Hadi be, bir tane. Maden istiyorum ya. Maden ya. Tek istediğim bu ya. Maden. Madenden başka bir şey istemiyorum. Bir de elmas istiyorum.
Böyle yapalım. Bunu böyle koyalım. Tamam. Daha iyi oldu. İnelim bakalım. Bir de yine elmas çıkartıyormuşuz. Oh, ne? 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 Ne diyorsun abi sen? Oha. Bak vallahi arkadaşlar bilerek yapmıyorum. Oha. Nasıl lan bu? Bunun bir şey imkanı yok. Bunu demem üstü. 10 tane elmasımız oldu. Mükemmel. Vallahi çok çok iyi oldu bu ya. Acayip acayip iyi oldu. Kırıldı bakayım. Tamam. O zaman biz eski eksik 40'larda falan arayalım. Buralar. Ne? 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 Elmas manyağı oldum ya resmen. Benim lav aramam lazım. Ne? Yine elmas. Böyle giderse full elmas set olacağız yani. Elmaslara doyamıyoruz, doyamıyor. Ben buralarda arayacağım elmasları. <laughs> Acayip şanslıyız ya. Acayip acayip hem de. Buralarda çıkıyor. Eksi 54'lerde falan işte. Kazalım bak. Her yeri kazıyorum vallahi. Bir de elmas çıkıyormuş yine. Keşke. Tamam, artık yavaş yavaş yukarıya çıkalım. Kaç elmasımız olmuş? 13 elmas. Bak. Şimdi 13 elması tam 7 elması demir balta, demir kılıç, demir kazma yapılıyor. Geriye kalıyor kaç elmas lan? Oha ya. Oh, 6 elmas. 6 elmasa ne yapılıyor? Vallahi. Bilmiyorum. Bir dakika bakalım. 6 elması neler neler yapıyor. Abo bu niye gitti? Ha?
Bu kaç elmas? 3 6. Yok, bunu yapamıyoruz. Bunu yapabiliyoruz mu? 3 5 7. 7 elmasa bu yapılıyor. 4 elmasa bu. 5 elmasa bu. Ben biraz daha demir bulmam lazım ya. Ha, demir demişim, elmas. Kır kır kır. Ver ver ver. Yerim kalmadı. Koy koy koy. Oo, kendimi kapattım. Neyse şuradan devam edelim. Demir kazmam kalacak, onun için şöyle bir ocak yapalım. Ne? Ben tabelam ya. Yapmak istedim ya. Neyse ocak yapalım. Öf. Şunu koyalım. Şunu koyalım. Nerede bizim demirler? Heh, burada. Buraya bunu atalım. Çubuk değil be. Bunu at ya. Bunu at. Bunu at. Tamam. Neyse, devam edelim biz. Şimdi geçecek bir şeyler kırılacak. Benim kazma kırılacak. Hadi bakalım. Elmas bulalım. Sadece elmas istiyorum. Tek isteğim bu. Bak işte yani. Yanlışa girdim. Buna gireceğiz bakayım. Sen biraz daha hızlan. Ben o zamana kadar taş kazma mı yapsam? Aynen, bir taş kazma yapayım. Taş kazmayla devam edeyim. Yemin ederim kaç tane elmasımız var, taş kazma yapıyoruz ya. Şu an elmas kazma yapmak istemiyorum. Onları yaparsam harcarım. Kırılır yani hemen. Yapmayacağım o yüzden. <coughs> Buralar fazla derin ya. Gerektiğinden daha fazla derin. Of. Vallahi çok iyi ya. Daha ikinci bölümden bayağı iyi gittik. Arkadaşlar 13 tane elmas bulduk. Bunun şerefine sizden like istiyorum. Başka da bir şey istemiyorum. Çok güzel değil mi? Hı-hı. Çok bir şey istemiyorum yani. Siz ne kadar like atarsanız o kadar elmas çıkar. Bir şey yok tabii ya. Atıyorlar. Attım gitti ya. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey olur mu hiç? Neymiş? Like atınca elmas çıkıyormuş. Yok öyle bir şey be ya. Biz devam edelim kendi kazmamıza. Çıkartırsak çıkartırız. Çıkartamazsak çıkartamayız. Allah. Aha. Aha, maden var burada. Vallahi var. Ben şöyle yavaş ilerleyeyim mi? Zombi sesleri duyuyorum. Neyse ben oraya koymadım neyse. Ama harbiden maden var. Bir de bütün maden elmas çıkmamış.
Allah bilir o da o dediğin her şey çıkıyor ya, o da çıkar. Bak yakınlaşıyorum, gittikçe yakınlaşıyorum. Bir tane bir şeyler kaldı, onu da koydum. Madene yakınlaşıyorum gittikçe. Küçükken bu oyunu korka korka oynardım. Şimdi kalkan, o zaman kalkanım bile olmuyordu. Şimdi bakıyorum. Aynen, biraz daha yaklaşıyoruz gibi. Bir bakıyorum o üstü açık var mı, oradan geliyor. Bakıyorum ses. Aynen hep aynı ses ama. Uzaklaşmıyordu, yakınlaşmıyordu, delireceğim. Şu an nasıl meşale yapabilirim benim? Çok iyi meşale yapamıyorum. Buradan bir tane meşale alalım. Şuraya at. Bir tane meşale alalım. Heh, böyle gidelim biz. Zaten torba var. Yani o eline yapamıyorum. Bakıyorum bir şey yok. Bir tane daha alayım şunu. Şuraya koyalım ya. Bakalım. Bakalım. Güzel elmaslar çıkar inşallah. Bak bak, oynanan gün sayısı 0. Ya bu pinkten dolayı tabii. Ne? Hayır. Hay şansıma benim. Hay şansıma. Ya köylü sana bir çık ya. Lan nasıl düştük oraya be ya? Ben oraya ışınlanacağım arkadaşlar, maalesef üzgünüm. Valla gerek yok lan. Bakayım bir dakika. Ha, 246 ışınlanacağım. Slash TP 240 neymiş? 246. Bir dakika, neydi o 246? Bekle, onu ben bir gezelim. 246 60 26 246 60 26 slash TP TP 246 60 46 idi. Aynen. Yani ışınlansın. Lan. Nereye geldik lan?
Benim yaptığım yanlış, şuraya eksi ekleyecektim. Şimdi 26'ymış. İşte P 246 eksi nerede lan? Burada mı eksi? Ha, eksi. Hadi. 54 26 oldu. 26. 26. Lan! Nereye geldim lan ben? Dünyanın dışına mı ışınlandım? Boş ver be ya. Gidelim oraya direkt. Benim kovaya ihtiyacım var. Da boş ver arkadaşlar. Bu videoda bu kadarlık olsun. Bir dakika. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadarlık olsun. Bugün elmaslara doyamadık. Bak şu elmaslara bakın. Bakın bakın bakın. Daha iyi. Elmaslara doyamadık. Tam 13 elmasımız var. Bugünlük bu kadar olsun. Like atıp yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.